Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. yirmi sekiz Mart günlerden pazartesi Haber sekiz ile karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Alpu ilçesinde kimliği henüz belirlenemeyen bir şahıs sabaha karşı ilçe merkezindeki iki dükkanı ve altı aracı ateşe verdi. Olay Eskişehir'in Alpu ilçe merkezinde meydana geldi. Kimliği henüz belirlenemeyen bir şüpheli sabaha karşı sıfır dört sıralarında iki iş yerini, bir traktör ve bir pikabı ateşe verdi. Daha sonra Kemalpaşa Mahallesi'ne geçen şüpheli burada da bir kamyon, bir pikabı ve bir otomobili kundaklayarak olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine kısa sürede harekete geçen itfaiye ekipleri yangınları söndürdü. Alpu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlattı. Yangında hasar gören işyerlerinden birinin kundaklanma anı ise güvenlik kameralarına yansıdı. Kundaklama olayıyla ilgili açıklamada bulunan Alpu Belediye Başkanı Gürbüz Güller, altmış iki yaşındayım. Bu yaşıma kadar böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bu ilçemiz adına üzücü bir olay. Maalesef iki esnafın iş yerinin kundaklandığını, çiftçi arkadaşlarımızın araçlarının yandığını, birkaç aracın ise yakılmaya çalışıldığını birebir gördük. Alpu'da yaşayıp da ilçe halkına bu kadar kin olmaması gerektiğine inanıyorum dedi. Kamyonu ve traktörü kundaklanmaya çalışılan Hakan Ertunç, komşularının araçlarının yandığını söyleyerek evimin önündeki araçlara mazot döküp ateşe vermişler. Buradaki araçları yakamamışlar ancak komşularımızın araçları yanmış. Bizim kimseyle bir düş- düşmanlığımız yok ifadelerini kullandı. Ulaştırma Bakanlığı'nın baskıları sonucu Hasan Polatkan Havaalanı'na uçan havayolu şirketleri uçuşlarını Kütahya Zafer Havaalanı'na kaydırmaya başladı. Yap işlet devlet modeliyle yapılan ve yolcu uçmadığı için devletin işletmecisine her yıl milyonlarca euro yolcu garantisi ödediği Kütahya Zafer Havalimanı'na trafiği artırmak için Ulaştırma Bakanlığı'nca havayolu şirketlerine yapılan baskının ardından şirketler uçuşlarını Zafer Havaalanı'ndan yapmaya başlayacaklarını duyurmaya başladı. Havayolu şirketlerinin yolcularına Brüksel Eskişehir uçuşlarını yirmi dokuz Mart tarihi itibariyle Zafer Havaalanı'ndan yapacakları duyurusunu kamuoyu ile paylaşan C H P Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, her yönüyle hatalı bir karar. Tek kaybedeni Eskişehir'imiz ve yurt dışında yaşayan üç yüz bin vatandaşımız olacak. İktidar milletvekili arkadaşlarımıza çağrıda bulunuyoruz. Gelin Ankara'da bu hatalı kararı alanlarla görüşüp yanlıştan dönülmesini sağlayalım dedi.
İktidar vekillerine birlik çağrısı yapan Çakırözer, biz C H P'li vekiller olarak Sayın Jale Nur Süllü ve ben hazırız. İnanıyoruz ki İYİ Partili Sayın Arslan Kabukçuoğlu da hazırdır. İktidar Partisi'nden milletvekillerimizle Ankara'da Cumhurbaşkanlığında olsun, Ulaştırma Bakanlığı'nda olsun tüm karar vericiler ile görüşmeye hazırız. Eskişehir'in iyiliği için her türlü girişime biz hazırız. Bugüne kadar herkes bireysel tavrını, tepkisini ortaya koydu. Maalesef bizleri dinleyen yok. Tam aksine süreç hızlandı. Ama hala vakit varken gelin iktidar ve muhalefet birlikte bu yanlıştan dönülmesi için girişimde bulunalım ifadelerini kullandı. Eskişehir'in ilk profesyonel mobilya fuarı ilk yılına rağmen yirmi beş ülkeden otuz altı farklı şehirden toplam kırk altı bin kişiye ev sahipliği yaptı. TÜYAP Tüm Fuarcılık Yapım A Ş tarafından Eskişehir Valiliği, Büyükşehir Belediyesi, Ticaret Odası ve Sanayi Odası'nın katkıları beraberinde Eskişehir Mobilya Sanayi Kümelenmesi Derneği'nin işbirliği ve KOSGEB'in destekleriyle hazırlanan Eskişehir'in ilk profesyonel mobilya fuarı olan Eskişehir Mobilya, İç Mimari, Halı, Aydınlatma, Dekorasyon ve Yan Sanayi Fuarı ETO TÜYAP Fuar Merkezi'nde gerçekleşti. yirmi üç yirmi yedi Mart tarihleri arasında gerçekleşen fuar tamamlandı. Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, tamamlanan fuar hakkında Eskişehir Mobilya Fuarı ilk yılına rağmen yirmi beş ülkeden otuz altı farklı şehirden kırk altı bin yüz otuz yedi kişiye ev sahipliği yaptığı ifadelerini kullandı. Eskişehir'de sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrilen hafif ticari araçta üç kişi yaralandı. Kaza Tepebaşı'na bağlı Danışment Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre N D'nin kullandığı hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kavşakta şarampole yuvarlandı. Meydana gelen trafik kazasında sürücü N D ve araçta yolcu olarak bulunan H D ile F D yaralandı. Kaza yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince hastaneye kaldırılan yaralılardan H D'nin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Jandarma ekiplerince olayla ilgili inceleme başlatıldı. Yol verme meselesinden dolayı çıktığı iddia edilen tartışma tekmeli yumruklu kavgaya dönüştü. Balkan Caddesi'nde geçtiğimiz gece meydana gelen olayda tekmeler ve yumruklar havada uçuştu. Yol verme meselesinden dolayı çıktığı iddia edilen tekmeli yumruklu kavga cep telefonu kameralarına yansıdı. İddialara göre yol verme meselesi yüzünden çıkan kavga bir vatandaş tarafından görüntülendi. Gece saatlerinde yaşanan olayda ticari taksi şoförü olduğu iddia edilen bir kişi üç kişi tarafından darp edildi. Bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedilen görüntülerde üç kişinin taksi şoförü olduğu iddia edilen kişiye tekme ve yumruklarla saldırdığı görüldü.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son koronavirüs verilerini paylaştı. Açıklanan tabloya göre Eskişehir'de yüz bin kişide görülen haftalık koronavirüs vaka sayısı altı yüz yirmi sekiz oldu ve Eskişehir zirvede yer aldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, illere göre on iki on sekiz Mart arasında bir haftalık kovid on dokuz vaka sayısı haritasını paylaştı. Vaka sayısı her yüz bin kişide İstanbul'da iki yüz otuz dokuz virgül kırk sekiz, Ankara'da üç yüz doksan beş virgül otuz sekiz, İzmir'de ise iki yüz kırk yedi virgül on altı oldu. Öte yandan Eskişehir her yüz bin kişide altı yüz yirmi sekiz virgül kırk yedi vaka yoğunluğu ile zirvede yer alırken Şırnak her yüz bin kişide sekiz virgül altmış vaka yoğunluğu ile son sırada yer aldı. Tepebaşı Gençlik ve Spor Kulübü sporcusu özel bireyler katıldıkları Eskişehir Masa Tenisi Özel Sporcular İl Şampiyonası'nda elde ettikleri derecelerle takdir topladı. Tepebaşı Gençlik ve Spor Kulübü sporcusu özel bireyler katıldıkları spor turnuvalarında dereceler elde ederek kenti başarı ile temsil etmeyi sürdürüyor. Son olarak Tepebaşı Gençlik ve Spor Kulübü Masa Tenisi sporcuları, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu işbirliğiyle düzenlenen Eskişehir Masa Tenisi Özel Sporcular İl Şampiyonası'na katıldı. Kemal Unakıtan Spor Tesislerinde düzenlenen şampiyonaya katılan Tepebaşı Gençlik ve Spor Kulübü özel sporcularından Huriye Gülşah Temizyürek, yirmi yaş mental bayan kategorisinde il birincisi, Uğurcan Elmalı mental erkek kategorisinde il birincisi, İrem Yavuz da dam bayan kategorisinde il birincisi oldu. Sporculardan Emre Faydalı ise mental erkek kategorisinde il ikincisi olarak şampiyonayı tamamladı. Antrenmanlarına beden eğitimi ve spor öğretmeni Gülnaz Tunç eşliğinde Tepebaşı Belediyesi, Melis Savaş Yaşam Köyü, İbrahim Ethem Kesikbaş Engeller Spor Salonu'nda devam eden başarılı sporcular, Eskişehir'i Antalya'da düzenlenecek olan Türkiye Şampiyonası'nda temsil edecek. Haber sekizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.